Balıkesir'in Edremit ilçesinde sanayi esnafı tarafından 17 yıl önce başlanan hayır yemeğinin bu yıl 15'incisi yapıldı. Sanayi esnafları tarafından 15 yıldır düzenli bir şekilde yapılarak geleneksel hale getirilen hayır etkinliği bu yıl 15. kez düzenlendi. Küçük sanayi sitesinde düzenlenen hayır etkinliği her yıl olduğu gibi bu yılda büyük bir katılımla gerçekleşti. Sanayi esnafları bir gelerek imece usulüyle aldıkları malzemelerle yaptıkları nohut, pilav ve ayran ile hayırlarını gerçekleştirdiler.
Ya biz <clears throat> geleneksel olarak bunu bir burada esnaf arkadaşlarla başladık. Allah nasip etti. Bu sene 15.sini yapıyoruz. Pandemiden dolayı bir iki yıl aksaklığımız oldu. Hep birlik beraberlik burada bir sen yaptın ben yaptım. Herkesin kazana bir tuz atıyor. Birlik beraberlik oluyor. İnsanlar göremediklerini görüyor. Duymadıklarını burada duymuş oluyor. Bir kaynaşma oluyor, bir tanışma oluyor. Allah kabul etsin. Allah inşallah yenilerini de nasip eder.
Evet. 15 yıldan beri de bu sokak bizim camimizin yakın olması hasebiyle beni çağırırlar. Ben de yanıma bir arkadaşı alırım. 15 yıldır güzel bir şekilde burada programı yapıyoruz. İnsanlara ikram, bir kaynaşma oluyor. Bayram havasında çok güzel oluyor. Bu tertibatı yapan esnaf arkadaşlarımın hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Güzel bir geleneği sürdürüyorlar. İnşallah sağlıkla, sıhhatle sonuna kadar, ömrün sonuna kadar babadan oğula geçecek şekilde de devam ettirirler diye de tavsiye ediyorum.
İnşallah biz de hocamıza gelip okudukları için teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.